Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pasta yapacağız. Ee, ama böyle hazır gibi pasta. Ama yani hazır değil. Sadece içinde unu, e, şeyi falan filan var. Yoksa geri kalanı biz yapıyoruz. Şimdi bunu açıp da dökelim çok konuşmadan. Yumurtalı, yumurtamızı kıracağız. Ben hemen kırıp geliyorum üç üstüne. Üç tane yumurta kıracağız. Onu katacağız ama ilk önce keseceğiz. Şöyle kesip de de yağ koyacağım. Şöyle. Sonra böyle olacak. Sonra da süt koyacağım buraya. İyi olmadığı için orada annem yapıyor. Böyle azıcık böyle kıvama gelmesi lazım ama azıcık daha karıştıracağım. Çünkü iyi karıştırmamışım, yani karışmamıştır eminim. Çünkü az karıştırdım. Yani bir dakika bile olmadı. Fırına koyacağız. Koyup geliyorum.
Gördüğünüz gibi oldu pastamız. Bunu iftardan sonra yiyeceğiz. Çok beğendim ben bunu. Yani
Bir şey yapmasın diye saklıyor musunuz? Hayır, şikayetçi olurlar.
ellerime sağlık. Hmm. Gerçekten çok güzel olmuş. Tamam, neyse. Videonun şeyini yapayım. Sonunu yapayım. Evet, şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atıp e, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer böyle daha başka videolar istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atın. Hoşçakalın.